Arkadaşlar hepinize kolay gelsin. Şimdi açık uçlu bir soru var. Bunun çözümünü yapalım. Soru ne demek? Soru nedir? Hemen ona bakalım. Kader ve kaza arasında nasıl bir ilişki vardır? Bu sorulmuş. Tabii öncelikle şu bilginin aktarımını yapalım. Kader ne demekti? Kader kelime anlamı ölçü, düzen, uyum, ahenk, mizan, denge, kıyaslamak, mukayese etmek gibi anlamlara gelir. Peki terim anlamı ne? Bizim için terim anlamı da önemli. Terim anlamı Yüce Allah'ın sonsuz ilmi ile olacak olan her şeyi planlamasına, programlamasına, takdir etmesine biz kader diyoruz. Peki kaza ne demek? Kaza da arkadaşlar kelime anlamı gerçekleştirmek, meydana getirmek, yaratmak, hükmetmek gibi anlamlara gelir. Peki terim anlamı ne? Kaderdeki olayların yeri ve zamanı gelince gerçekleşmesine, meydana gelmesine kaza denir. Peki bu ikisi arasında nasıl bir ilişki var? Bunu nasıl kurgulayacağız? Şöyle. Arkadaşlar ikisi arasında gereklilik ilişkisi vardır. Gereklilik. Ne demek bu? Kaza kadere göre gerçekleşir. Hemen yazıyorum arkadaşlar. Kaza kadere göre gerçekleşir. Kadere göre gerçekleşir. Ne demek bu? Az önce kaderi nasıl tanımladık? Allah'ın sonsuz ilmiyle olacak olan her şeyi planlamasına, programlamasına kader denir. İşte mesela Cumali Ömeroğlu'nun 1990 yılında Bursa ilinde doğmasının planlanmasına, takdir edilmesine kader denir. Kaderdeki bu olayın, yani benim Bursa'da 1990 yılında doğmam kazadır. Bunun gerçekleşmesi kazadır. Dolayısıyla kaza kesinlikle kadere göre gerçekleşir. Kaderdeki durumun aksine gerçekleşmez. Haşa, bu da Allah'ın ilmine aykırıdır. Yani Allah 1990 yılında benim doğacağımı planlamış ama böyle gerçekleşmiyor. Haşa, böyle bir durum olamaz. Kader ve kaza arasında bir gereklilik ilişkisi vardır. Kaza kesinlikle kadere göre gerçekleşir. Kaderin aksine bir durum gerçekleşmez. Bunu net bir şekilde vurgulamamız lazım. Bu tarz sorular aynı zamanda okullardaki denemelerde ya da ne bileyim seviye tespit sınavlarında da sorulur. Yazılılarda da bu tarz bir soru karşımıza çıkar. Özetle şunu diyebiliriz. Kaza kadere göre gerçekleşir. Kaderdeki durumun aksine herhangi bir şey gerçekleşmez. Çünkü bu durum Allah'ın ilmine aykırıdır. Bunu net bir şekilde söyleyebiliriz arkadaşlar. Kanalımızı takip eder, videomuzu beğenir. Aynı zamanda güzel yorumlarınızla bizlere destek olursanız çok sevinirim. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.